HİSAR Hava Savunma Füzeleri HİSAR, askerî üs, liman, tesis ve birliklerin hava tehditlerinden korunması amacı ile sabit ve döner kanatlı uçaklara, seyir füzelerine, havadan karaya atılan füzelere ve insansız hava araçlarına, İHA, karşı kullanılan hava savunma füze ailesidir. HİSAR-Y ve HİSAR-O, aile bütünlüğü içinde modüler yapıda, farklı platform entegrasyonlarına, değişen atış kontrol ve komuta kontrol altyapılarına uyumlu şekilde tasarlanmıştır. Sistem özellikleri: Dikey atış kabiliyeti ile üç yüz altmış derece etkinlik alanı çift kademeli motor çoklu platform entegrasyon arayüzü itki vektör kontrol sistemi çarpma ve yaklaşma tapa HİSAR-Y ve HİSAR-O için ortak kanister ve göbek bağı arayüzü HİSAR-Y alçak irtifa teknik özellikler sistem önleme menzili on kilometre. Harp başlığı tipi yüksek infilaklı parçacık etkili güdüm A N S I R tek yönlü veri bağı motor çift. Darbeli katı yakıtlı hedef tipleri sabit kanatlı uçak döner kanatlı uçak seyir füzeleri İHA havayar. Füzeleri HİSAR-O orta irtifa teknik özellikler sistem önleme menzili yirmi kilometre. Harp başlığı tipi yüksek infilaklı parçacık etkili güdüm A N S I R tek yönlü veri bağı motor çift darbeli katı yakıtlı roket motoru hedef tipleri sabit kanatlı uçak döner kanatlı uçak seyir füzeleri İHA havayar füzeleri A N S ataletsel navigasyon sistemi I R kızılötesi görüntüleyici arayıcı.